Herkese merhaba. Bugün size yaşadığı dönemin şair kalıplarına hiç mi hiç sığmayan, kelimelerle adeta resim yapan bir sanatçıyı anlatacağım. Tevfik Fikret. Gelin onun hikayesine birlikte daha yakından bakalım. İşte bu soru, Tevfik Fikret'i anlamak için aslında tam da doğru soru. Bir şair sadece kendi duygularını değil de bütün bir toplumun derdini sırtlanırsa ne olur? İşte Fikret tam olarak bunu yaptı ve edebiyatımızda bir çığır açtı. Evet, ilk bölümümüz bir şairden daha fazlası. Fikret'i gerçekten de dönemdaşlarından ayıran, onu sadece bir şair olmaktan çıkaran neydi? Hadi bakalım. İşte bakın, Fikret'in farkı tam olarak burada yatıyor. O dönemde edebiyat dünyasına hakim olan Servet-i Fünun'un akımını düşünün. Şairler genellikle daha içe dönük, kişisel, sanatsal temalara odaklanmış durumda. Yani sanat, sanat içindir diyorlar. Ama Fikret, o bu anlayışa adeta kafa tutuyor. Rotasını tamamen siyasi ve toplumsal konulara çeviriyor. Onun için şiir sadece güzel sözler söylemek değil, aynı zamanda bir şeyleri değiştirmenin bir aracı. Ve işin ilginç yanı, Fikret sadece konularıyla değil, tarzıyla da bir yenilikçi. Manzum hikayeler diye bir tür geliştiriyor. Yani ne demek bu? Şiir formunda yazılmış öyküler demek. Düşünün, hem bir hikaye okuyorsunuz hem de o hikaye mısra mısra ahenkle akıp gidiyor. Bu, onun en kendine has imzalarından biri haline geliyor. Peki bu isyankar ve yenilikçi ruh nereden geliyor? Onu bu noktaya ne getirdi? İkinci bölümümüz mektepten müdürlüğe, işte tam da bu soruların cevabını arıyor. Şöyle bir hayatına hızlıca bakalım. 1867'de İstanbul'da doğuyor. O dönemin en prestijli okullarından biri olan Mekteb-i Sultani'de eğitim görüyor. Ve ilginçtir ki mezun olduğu bu okula yıllar sonra önce öğretmen, ardından da müdür olarak geri dönüyor. Hayatı 1915'te yine İstanbul'da son buluyor ama ardında bıraktığı miras çok ama çok büyük. Peki bu entelektüel birikimin temelinde ne var? İki çok önemli şey var. Birincisi okuduğu okul, Mekteb-i Sultani, yani bugünkü Galatasaray Lisesi. O dönem için inanılmaz modern, batılı bir eğitim veriyor. İkincisi ise akıl hocası, üstadı Recaizade Mahmut Ekrem. İşte bu ikisi Fikret'in o modern, yenilikçi ve sorgulayan bakış açısını inşa ediyor. Geldik Fikret'in belki de en şaşırtıcı yönlerinden birine. Bölümümüzün adı Fırça ve Kalem. Çünkü Fikret'in elinde sadece kalem yoktu. Gelin bakalım başka ne vardı?
Evet, doğru duydunuz. Fikret bir ressam şair. Yani o sadece kelimelerin değil, aynı zamanda renklerin ve çizgilerin de dilinden anlayan bir sanatçı. Resim sanatına o kadar ilgili ki bazen bir tablonun karşısına geçip o tablonun kendisine hissettirdiklerini şiire döküyor. Bu yüzden onun şiirlerini okurken gözünüzün önünde sahneler canlanır. Çünkü o kelimelerle resim yapıyordu.
Peki bu kadar konuştuk. Fikret'in bu kendine özgü vizyonu, bu ressam ruhu, bu toplumsal derdi hangi eserlerde somutlaştı? İşte yeni bölümümüz Mısralardaki Mirası. Gelin en önemli eserlerine bir göz atalım.
Karşımızda belki de en bilinen eseri, Haluk'un Defteri. Bu eser adını Fikret'in kendi oğlundan alıyor. Ama aslında Haluk bir sembol. Fikret'in hayal ettiği, Batı'nın bilimini ve tekniğini almış aydın, modern Türk gençliğinin bir simgesi. Yani bu kitap, Fikret'in geleceğe dair umutlarının ve ideallerinin bir manifestosu adeta.
Bir diğer önemli eseri ise Tarihi Kadim. İşte bu eserle Fikret döneminin en tartışmalı sularına giriyor. Tarihe, hatta dini inançlara oldukça eleştirel bir gözle yaklaşıyor. Bu da bize onun ne kadar cesur bir aydın olduğunu, doğru bildiğini söylemekten asla çekinmediğini net bir şekilde gösteriyor.
Ve tabii ki Rübab-ı Şikeste, yani Kırık Saz. Adı bile ne kadar manidar değil mi? İşte bu eser Fikret'in en ünlü şiirlerini topladığı bir kitap ve adeta o dönemin ruhunun bir yansıması. Toplumsal sıkıntılar, siyasi çalkantılar, hayal kırıklıkları, hepsi bu kırık sazın tellerinden dökülen nameler gibi şiirleşiyor.
Ve bir de Şermin var. Bakın bu çok ilginç. Topluma veriyansın eden, tarihi eleştiren o karamsar şair bu eserde bambaşka bir yüze bürünüyor. Çünkü Şermin çocuklar için yazdığı şiirlerden oluşuyor. Basit, anlaşılır, öğretici şiirler. Bu eser Fikret'in bir eğitimci olarak en genç neslin ne kadar önemsediğinin ve geleceği onlar üzerinden şekillendirmek istediğinin en güzel kanıtı.
Peki Fikret gitti ama ardında ne bıraktı? Etkisi ne kadar sürdü? Son bölümümüzde Fikret'in yankısını, yani günümüze kadar ulaşan mirasını konuşacağız. Bakın şu söze, dönemindeki genç şairlerin en çok örnek aldığı sanatçı. Bu cümle aslında her şeyi anlatıyor. Fikret sadece şiirleriyle değil, duruşuyla da bir ekol yaratıyor. Kendisinden sonra gelen pek çok gence ilham veriyor, onlara yol açıyor.
Kısacası Tevfik Fikret'in mirasını birkaç başlıkta toplayabiliriz. Birincisi, şiirin konularını değiştiren bir yenilikçiydi. İkincisi, ruhunun derinliklerine kadar bir eğitimciydi. Üçüncüsü, gençler için gerçek bir rol modeldi ve son olarak o toplumun eleştirel sesi, adeta vicdanıydı.
İşte tüm bu anlattıklarımız bizi bugüne ve önemli bir soruya getiriyor. Eğer Fikret bundan 100 küsür yıl önce sanatını yeni bir nesil yaratmak, toplumu şekillendirmek için bir araç olarak kullandıysa, peki ya günümüzde sanatın rolü ne? Sanatçının sorumluluğu nerede başlıyor, nerede bitiyor? İşte bu da üzerine hep birlikte düşünmemiz gereken bir soru.